Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün Grandpa oynuyoruz. Granny'e benziyor ama Granny abi, yani Granny ile alakası yok aslında ama isim benzerliği var. O ne neydi? Bu dede. Uzun zamandır video çekmiyorum. Video atmıyorum. Oyun videosu çok eskiye kalmıştı. Şimdi yine çekeceğim. O zaman başlayalım. İyi seyirler. İlk sesli videom bu arada. Onu da söyleyeyim. Acaba nasıl bir oyun? Şöyle bakalım. Böyle kolunu inceliyor adam. Yeşil anahtarı var. Aç. Bu yeşil anahtarı acaba nereye yapacağız? Şöyle. Şöyle bakalım. Burada bir yer var. Aşağı inmek istemiyorum. Adam aşağı olabilir. Abi bir şey vardı orada abi. Bir şey vardı. Anahtar var burada. Attım aşağı. Aç kapıyı. Burada ne var? Lazer var burada. Lazerin ne alakası var? Aç aç. Burada hiçbir şey yok abi. Tamam. Aşağı inebiliriz. Abi sen kimsin ya? Abi sen kimsin ya? Aa, elimizden gitmiyor. Güzel. Burayı açtım. Yok hiçbir şey. Tamam. Gidebiliriz. Şöyle. Gizli gizli gizli. Şöyle. Şırınga var. Alınır. Tel atıyormuş. Of. Çok kötü vurdu bu arada. Bakalım. Burada ne varmış? Kırmızı anahtar. Oo. Yenir. Burayı açıyor herhalde. Aa, burada lazer var. Buraya geçemeyiz. Burada lazer var. Buraya geçemeyiz abi. Şöyle aşağı inelim. Aa, ses yaptı. Kötü oldu işte bu. Aç abi. Yani bir şey çıksın zaten. Ses zaten. Aa, burada bir testere var. Alınıyor mu bu? Aa. O bir keser gibi bir şey bu ya. Abi hayır. Yürü git, ses geldi.
Abi bu nasıl oyun abi? Abi bu ne biçim oyun abi? Ne biçim oyun bu? Bu ne biçim oyun? Yukarıda sanki bir lazer falan var. O lazerle ilgili bir şey mi yapacağız acaba? Bir bakalım. Bu lazerle ilgili bir şey mi yapacağız? Herhalde. Ne oldu be? Bu neydi böyle? Abi ne oluyor? Çok kötü ses yaptık bu arada. At bunu ya. Çok kötü ses yaptık bu arada. Şöyle bakalım. Emmi nasılsın? Emmi nasılsın? Emmi nasılsın emmi? Emmi ben kaçıyorum. Açıldı mı o kapı artık? Kapat şu kapıyı. Açılmış, tamam. Şöyle bakalım. Oo. Bu nasıl bir şey ya? Yok artık. O neydi öyle? Oo. O neydi öyle? Bakalım. Yok bir şey. Balta var. Aa, baltayı. Galiba bir tane kapı, kapalı kapı vardı. Onu açacağız galiba. Şunu açacağız galiba. Dışarıda değişik bir yer var. Sarı anahtar mı bu? Ne? Herhalde. Şuradan gidelim bakalım. Aa. Aç burayı. Aa, burayı açmıyor. Asansör açılmıyor. Asansör niye açılmıyor ya? Ya kapının içinden geçti adam ya. Ya bu nasıl saçma bir oyun ya? Hayır hayır hayır. Şırınga, şırınga vardı, şırınga vardı. Adam sakinleşmedi adam. Ya tamam. Nasıl, ne biçim bir oyun ya? Bu ne biçim oyun abi ya? Ya sen kimsin sen? Sen kimsin? Oha. Abi bu adam, bu halüsinasyon mu gerçek mi? Abi. Levye. Levye de mi açacak acaba orası? Asansör olarak kullanmamız gerekiyor ya büyük ihtimal. Çünkü asansör. Hayır. Hayır abi. Hayır. Son anda. Abi ne biçim oyun bu? Adamı vurdum, Adam ölüsü beni öldürdü ya. Adamın ölüsü beni öldürdü. Bu ne biçim oyun abi? Kim yaptı bu oyunu ya? Adamın ölüsü öldürdü ya. Kim yaptı bu oyunu abi? Ya bir ay uğraşsan daha bir ay daha devam etsen ya daha iyisini yapardım. Bu ne ya? Para kazanmak için para tuzağı yapmış oyun. Yani tamam, tasarım biraz, çevre tasarımı iyi de şu bug'lar ne böyle abi ya? Saçma saçma. Ay ay. Aç yakala. Abi yine mi yakaladı beni ya? Of of. Yine yakaladı beni ya. Abi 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 abi. Hile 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 hile. Senin Allah belanı vermesin. Ha. Vermesin diyorum bak, bela okumuyorum ha. Ha. Sen Allah bildiği gibi yapsın. Anca hile aç. Aynen. Hileyle beni alt edebilirsin anca zaten. Başka alt etmen için çok oynaman lazım. İni. Tahtalar üstte kaldı. Oo. Sen kimsin ya? Hadi hadi hadi. Aa, burada bir şey var. Aa, yeşil anahtar. Yeşil anahtar. Aa, yine geleceğiz buraya. Yeşil anahtarı bulacağız. Ne yapıyorsun lan? Aç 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 aç. Geliyor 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 geliyor, arkamda arkamda abi, arkamda. Abi arkamda. Senin yapacağın işe ben. Evet. Anahtarın yerini bir hatırlıyorum galiba. Bu gelmeden hemen alayım ben. Yukarıdaydı galiba. Kaybolmamıştır. Evet. Anahtarın duruş şekli. Abi. Evet, bunun sesini duydu abi. Geliyor geliyor. Ya geliyor. Hadi. Hadi. Abi döndü döndü döndü. Döndü. Döndü abi. Kapıları kapatıyorum da bir işe yaramaz abi. Bu kapının içinden geçiyor bu adam. Wallrider gibi. Evet, son anda. O buradan da vurdu da işte abi. Aynen yani yetişse burada oradan bile vurdu bana. İnin.
Biz kaçacağız. Büyük ihtimalle. Çek kapısı. Aç abi. Kapat. Evet. Çık çık çık. Oraya pusmamışsın inşallah. Pusma. Abi hayır, kaç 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 kaç. Kaçtık abi. Kaçtık. Bu işte. Bu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.